Okumak için şey yapıyor. Mesela Fatiha her derde şifa. kırk bir Fatiha-i Şerife okunur, suya üflenir, içilir. kırk bir Fatiha-i Şerife ye devam etmek lazım. Bu e, meşhur hadis-i şerif Efendi Hazretleri bundan çok amel ederdi. Özellikle kırk bir Fatiha peş peşe. Bu şifa için. Ondan sonra Bakara suresi okunan evden cinler, şeytanlar ve bu gibi onların da sebebiyet verdiği mikroplar, pislikler defolur. Sahih, Sahih Müslim hadis-i şerifi. Ondan sonra Ayetel Kürsi'nin okunduğu evde şeytan olsa mutlaka ondan çıkar. Ondan sonra e, Bekara suresinin okunduğu eve üç gece şeytan giremez. Ondan sonra gündüz okunsa şeytan üç gün giremez. Bunlar hep sahih hadis-i şerifler. Darimilerde, e, Müslimlerde. Ondan sonra Bekara suresinin sonu Amener Resulü. E, bir evde üç gece peş peşe okunsa şeytan yaklaşamaz. Bu gibi hastalıklarda bazı kere bulaştırma vasıtaları olarak İbn Hacer